Arkadaşlar merhaba. Bugün Casper bir kasasız bilgisayar var. Bunu SSD değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi çok geç açılıyor. Sıkıntılar var. Şimdilik bunun SSD'sini çıkartıp yenisini takacağız. Elimizde şu şekilde bir 256'lık Stormax diye bir SSD var. 120 GB'lık. Bununla değiştireceğiz. Kapatıyorum o yüzden. Çok uzun sürüyor. Evet arkadaşlar. Söküm işlemi.
Oranın altında mı?
Bunun altında arkadaşlar bir gizli vidamız daha var. Burayı mahvettik ama mecburen şöyle görünüyor gibi. Az önce yuvarlak vardı ama arkadaş bana gülüyor bulamadı diye ama buldum. Evet, şu an tek tutan bu kaldı. Belki bunun altında da vardır. Yok, evet. Açmayı başardık. Gördüğünüz gibi Casper kasasız bilgisayarın içerisi bu. En önemli parça bu arkadaşlar. Bu tutuyor. Bunu sökmezseniz kenarlar gelmiyor. Buralarda şu tırnaklardan çözmeniz gerekiyor. Şuralarda gördüğünüz gibi. Bir de.
3 2 1.
Arkadaşlar şimdi buradaki vidaları söküyoruz. Şuradaki vida var. SSD burada. Bunu
Tamam.
Evet arkadaşlar, buradaki iki vidayı aldık. Biraz zorlu bir sürecin ardından vida uçları yalama oluyor bizim elimizdeki tornavidadan dolayı. Şuradan çektik. Bunu aldık. Bunu tutan gene burada iki vidası var. Bunları da açıp SSD'yi serbest bırakıp yerine yerleştireceğiz.
Aha.
Evet arkadaşlar, yeni SSD'yi takıyoruz yerine. Şu şekilde SSD'nin kendi vida yuvaları oturuyor buraya. Evet arkadaşlar, yuvasına bu şekilde hafif itekleyin, zaten oturuyor. Bakın burada vida yerleri de belli geçiyor. Buralardan biz artık çok sıkmayarak sonradan SSD'yi büyütebiliriz. Bu 256'lık mı 120'lik mi neydi çünkü.
Heh.
Şimdi SSD'yi yerleştirdik arkadaşlar. Bir prize takıp bir toparlamadan önce açılmasını kontrol edelim. Çünkü çok yavaş geliyordu. Düğmesi şu alttaki miydi? Neredeydi? Şurada bir yerdeydi.
Hı hı, baba.
Ha, görünmüyor. Evet, bastık bakalım.
Evet arkadaşlar, bir sıkıntı keşfettik. Bunu bilmeyenler yapamaz. Şimdi mesela bunu takıyoruz. Basıyoruz, çalışmıyor. Basıyoruz, çalışmıyor. Çekiyoruz, takıyoruz. Basıyoruz, çalışmıyor. Casper burada bir yenilik bulmuş. Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. BIOS ayarlarına bu şekilde geliyor. Şimdi kasamızı toplayacağız. Zaten 4 tane vida tutuyor çerçeveyi. Tırnaklar tutuyor. Artık formatlayıp bitireceğiz. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, son vidamızı takıyoruz. Şimdi format aşamasına geçeceğiz. BIOS ayarları geldi. Casper bilgisayarı da SSD'sini bu şekilde değiştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Benim bu konuda bu uzmanlığım yok arkadaşlar. Kurcalaya kurcalaya sağ olsun dışarıdaki ustalar bizi de usta ettiler. Sayelerinde biz de öğrenmiş olduk. Burada sağ tarafta düğme var. Buna basılı tuttuğumuzda arkadaşlar ekran geliyor. Gördüğünüz gibi yazısı geldi. Şimdi birazdan formatlayıp bitmiş halini size yerleştireceğiz. Şöyle üst tarafları sıkarsanız tırnaklar oturur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.